Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Sahipleri öldükten sonra yani evlatları buraya oturmuyor artık. Şu evlerde şu işçilik harika bir işçilik var şurada. Yani ondan sonra şu evin bir tanesi havlusunu şeyini göstereyim. İçerisi böyle. Ondan sonra sahipleri öldükten sonra asıl sahipleri <clears throat> işte oğlanları kızlar olsun oturmuyor burada. O yüzden yani işte her tarafta ayrılma, çökme tehlikesi var. Şöyle göstereyim ben. Şu ağaç mesela bakın. Şu ağaç işte yani çürümüş vaziyette. Şurası aşağı inse ne olur? Şurası bakın işte sökülmüyor. Şurası sökülüyor. Şöyle gösterelim. Şöyle aşağıdan gösterelim. Yani şu anda oturulmayınca sahipsiz oldu buralar. Şu anda sahibi yok. Şuradan bir giriş yapalım. Şuralar falan hep sökülmüş ama inşallah çökmez burası da. Adımı atıyoruz. Şuraların sıvaları sökülmüş. Şöyle bir yeri var. Buranın girişi var. Şöyle ufak. Şu anda oturulmuyor yani. Şu anda oturulmadığı için yavaş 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 işte buralar işte şey çökecek. Şu anda köyde aşırı bir rüzgar olduğu için neyse arkadaşlar, aşırı bir rüzgar olduğu için iyi bir çekim olmuyor da hakkınızı helal edin. Şurada bir cam var. Bu da kırılmış. Şöyle şurada çatlak var. Belki görüyorsunuzdur. Yani evet. Şurası da buranın yeri olarak, yani eşyalarını koydukları yer olarak kullanıyorlardı. Köyün, evet. Şura falan sökülmüş gitmiş. Vallahi şuralar hep çökmüş. Şuralar çökmüş, hep yıkılmış şuralar, şu gördüğümüz yerler. Şu arkasındaki arazi de bunların. Şu arazide, şu tarlada bunların yani. Ondan sonra şurada eski bir şey var. Bak bakın işte yuvak var. Bak, görmüş olduğunuz gibi bir yuvak. Yani sahibi olmayınca hep evler şu şekilde yıkılıyor. Vallahi var ya. Şu manzaralara biz işte arkadaşlar, biz bu şeyli olarak, köylü olarak işte çok üzülüyoruz ama işte Ne yapalım abi? İşte şu anda işte köydeki evler yani şu şekilde gösterelim köydeki evlerimizi de. Şu evde de oturan yok. Şu evde orayı bir çekelim. Sizlere önceki şeyleri çekimlerimde anlatmıştım. Oraya ben zaten. O yüzden evet, horozlar, tavuklar var burada. Şurası da aynı şekilde yıkılmış, çökmüş bir vaziyette. Şöyle her taraf zaten ayrı ayrı yerlerde zaten. Şurayı bir göstereyim ben size. Şöyle bu tarafa gelelim. Bu tarafa bir uğrayalım, gelelim arkadaşlar. Şurası da çökmüş. Çökmüş vaziyette. Aleykümselam abi. Evet. Şurası da zaten ayrılmış. Her taraf çökmüş. Her taraf, her tarafta. Her yer, her yerde arkadaşlar. Vallahi şu manzaralara vallahi işte şey yapıyoruz abi. Bu köylü olarak işte aşırı üzülüyoruz ama yani şuralara bakın, şurada bir eşya koyma yeri, şurada eşya koyma yeri. Buralar hep bu şekilde çökmüş. Evet. Şu videoda şey yapmış olalım işte, sonlandırmış olalım şu videoyu da arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler.